Gerçek şu ki sandığımız kadar kimsenin umrunda değiliz arkadaşlar. Bazı görme engelli arkadaşlarım baston kullanmak istiyor ama insanların soracağı sorulardan, vereceği tepkilerden çekinerek buna bir türlü cesaret edemiyorlar. Bir süre öncesine kadar ben de böyle hissediyordum ve sonra bunun ne kadar yanlış olduğuna karar verdim. Çünkü şöyle düşünmeye başladım. Hatta beraber düşünelim. Gitmek istediğim bir yer var ve biriyle değil tek başıma gitmek istiyorum. O zaman geriye iki seçenek kalıyor. Ya oraya bastonla gideceğim ya da gitmeyeceğim. Birilerinin ne düşüneceğini düşünerek baston kullanmayı reddettiğim zaman tek bir seçenek kalıyor, oraya gitmemek. Peki ben oraya gitmediğimde tepkilerini düşündüğüm insanlar o an ne yapıyor sizce? Ya evinde çayını kahvesini içiyor ya da bir yerlerde geziyor. Ama ben ne yapmış oldum? Onların tepkilerini düşünerek özgürlüğümü kısıtladım, planımı iptal ettim, gideceğim yere gitmedim. Bence bu insanın kendine yaptığı en büyük haksızlık arkadaşlar. Belki çevremizde birçok insan vardır. Yakın olduğumuz, iletişim halinde olduğumuz ama bir sıkıntımız olduğunda gelebilecek insan sayısı çok az. Çünkü herkesin öncelikleri farklı. Ama biz hayatımızdaki en önemli kararları verirken bile bu kişilerin vereceği tepkileri, fikirleri, soracağı soruları düşünüyoruz. Ve lütfen arkadaşlar, öncelik biz olmalıyız.